Evet millet, Abi Kaç Basıyor kanalına hoş geldiniz. Eskiden yollar bizimdi. Bakalım şöyle bir şey deneyeceğim de. Hoppala. Abi bu yolları var ya, müziğini takacaksın böyle güzel bir müzik. Sevdiğim böyle slow bir müziği yavaş yavaş gideceksin ya. Cross malzemelerimiz geldi. İşte üstüme bir tane şey alacağım, korumalık alacağım. O yüzden bu biraz daha bol, daha iyi oldu. Hadi bir araziye girelim. Bir ekürü bulmam lazım. Ya çünkü ekürü olmadığı zaman şöyle oluyor. Yine gidiyorsun ama giderken böyle ulan ayağım kaysa düşsem, hani bir yerim kırılsa, bir şey olsa oradan seni çıkaracak biri lazım. Hani o yüzden böyle çok fazla bilmediğim yerlere gitmiyorum. Normal toprak yol, bu tarz yollara giriyorum. Otobandan daha yeni çıkmışım yani. Hani daha önce hiç asfalt dışında bir yerde motosikleti kullanmadım. O yüzden hani böyle çok dik arazilere böyle motoru böyle fırlatacağım yerlere çok fazla gitmiyorum. Ama ilerleyen zamanlarda söz onları da gitmeye çalışacağım. Bu vlog sizin için böyle gezi rehberi gibi bir şey olsun. Şu an mesela Hacettepe Üniversitesi'nin içindeyiz. Böyle yolları var mesela. Hep beraber gezelim. O kadar diyordunuz abi uzun video at, uzun video at. Alın beraber gezelim işte. Yani toprak yolda nasıl gitmek gerekiyor? Bazıları mesela ayakta kullanıyor motoru. Ben ayakta kullandığım zaman ya tabii ki ağırlık merkezin daha yükseliyor ve kontrolü daha çabuk sağlıyorsun ama hiç alışık olmadığım bir durum olduğu için biraz kendimi rahatsız hissediyorum orada. Bir de şey lazım, cross kaskı lazım. Bu kask çok seviyorum. Yani çok da pahalı bir kask. Konum full karbon kaskı. Ama yavaş gittiğin zaman harbiden seni, ya bu kask şöyle hızlı gittiğin zaman rüzgar almaması için yapmışlar. Yavaş gittiğin zaman seni terletiyor. Üniversitenin böyle güzel yolları var. Böyle toprak yolları var. Aslında buraya ne yapacaksın biliyor musun? Böyle çamurda gireceksin böyle hafiften böyle yağmur yağacak. Şuralar falan hep çamur olacak. Abi çamurda araziye bir gireceksin. Ya şimdi bunu izleyen crossçular diyorlardı ki lan bu arazi mi diyorlardır. Oğlum bana yani her şey arazi şu anda. Yani gördüğün her şey arazi bana. Hatta arazi mi diyorsunuz? Dur, dur anasını satayım. Al sana arazi. Oğlum bu da çok yokuşmuş lan. Dur bakalım.
Ya şu an bu yol nereye çıkıyor hiçbir fikrim yok. Hep beraber keşfediyoruz bakalım. Oh yarraydık, dur. Burada biraz kalkmam lazım. Bas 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 bas. Bir de şunu keşfettim. Aslında arazi en kolayı yukarı çıkmak. Aşağı inmek çok daha zor. Çünkü yukarı çıkarken eliniz gaz kolunda. Gaz kolunun tepkilerine alışkınım ama işte ön freni, arka freni böyle o kadar güzel ayarlamanız lazım ki. Yani birini fazla bastığınız zaman harbiden kayıyor. Arka kaysın önemli değil de ön kaydığı zaman toparlamak çok zor. Allah dikenler. Böyle sadece toprak olan bir arazi yok mu arkadaş ya? Ankara'nın var ya, bozkırına başlayacağım. Ama çıktığımız yerin bir güzelliğine bakar mısınız? İşte gönül ister ki buradan böyle aşağı yardırayım ama yanımda bir kişinin olması lazım ya. Hani böyle bir iki kişi gidelim abi, düşeyim, ayağımı kırayım, bir şey olayım, ambulans çağırsın gelsin alsın beni yani. Hani en azından onun bilincinde olayım, biraz daha rahat hareket edeyim. Böyle kendim yani şurada bir yer aşağı uçsam yani beni var ya birinin bulması imkansız yani. Böyle lastiğin altına giren taşlar böyle birden kayıyor böyle. Direksiyonda onu hissediyorsun. Ama harbi keyif ya. Şu an temiz hava. Nereye gittiğinin hiçbir şekilde farkında olmaman. O zaman şöyle bir şey yapalım. İnşallah bu yol öyle uçuruma falan çıkmıyordur. Heh, tamam, çıkmıyormuş. İnternette videolarını izliyorum böyle. Adamlar iki zamanlı motorlarla ne yapıyorlar ya? Hani adamın var ya motosiklet umurunda değil. Böyle yukarı çıkıyor böyle. Aha bir insan gördüm.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Helal olsun. Selamünaleyküm abi. <laughs> Dayı geziyor. İyi bari buralarda insan varmış. Oo. İnsan görünce var ya harbiden mutlu oluyorum ya.
Adamların da hoşuna gidiyor ha. Ama ne güzel yol yapmışlar ha. Vallahi buradan işte bak en aslında tehlikelisi ne biliyor musunuz? Şu böyle girintili yerler oluyor ya. Lastik oraya girdiği zaman dönmüyor böyle. Sen döndürmeye çalıştığın zaman tak diye seni yere yapıştırıyor. Bak aynen tam şundan bahsediyorum. Şuraya böyle bunların biraz daha darı oluyor böyle. Daha lastik girintisi oluyor. Oraya girdiğin zaman direksiyonu çeviremiyorsun. Ağırlık merkezini kontrol edemediğin an tak diye yere düşüyorsun. Şimdi bu taraftan insanlar geldiğine göre galiba bir çıkış yolu vardır. Burası bizim döndüğümüz yer değil değil mi ya? Burası döndüğümüz yer mi bizim? Yok. Bu kadar geniş bir yerden gelmedim ben. Yani mesela şu an nereye gittiğim konusunda hiçbir fikrim yok. Daha böyle Ankara'nın çok güzel arazilerin olduğu yerler varmış. Onlara biraz gezmeye gideceğim. Şu CRF grupları falan varmış da işte onların hepsi Facebook grubu. Bak tam şunları diyorum. Şuraya böyle lastiği kaptırdığın zaman harbi çıkması zor. Oğlum nasıl bir yol lan burası? Evet millet. Biraz dinlendik. Şimdi bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Böyle giden bir patika yol görürsem. Burada bir yol yok. Hacettepe çok güzel bir kampüs ya. Hani bildiğin ormanın içindesin yani. Hani doğanın içindesin bildiğin. Ya böyle kampüs benim bildiğim bir ODTÜ var. ODTÜ ile bunun farkı, ODTÜ biraz dağınık. Bak şuradan bir şey gidiyor bak. Bak çok güzel bir yol gördük. Şimdi oraya nasıl gireceğiz? Şuradan gireriz la. Adamlar zaten yol yapmışlar ki buraya. Aynen öyle.
Al sana patika yol ya. Okulun var ya, her yeri böyle doğal güzellik. Buradan galiba inşaat için büyük arabalar falan geçiyor. Şu yukarıdaki konservatuarı yaparken ki galiba taşınan malzemelerin hepsi bu yollardan geçmiş. Öyle bize de güzel bir gazlayacağımız yer bırakmış. Ayak da daha rahat ya. Anlamadım ki ayakta mı, oturarak mı? Bakalım bu yol nereye çıkıyor. Hop hop hop. Sakin ol şampiyon. Vitesi 2'de mi götürmek lazım, 1'de mi götürmek lazım? Bak tam şunları diyorum bak. Şunlara girdiğin zaman harbiden çıkışı yok. Neyse yolumuzdan şaşmayalım. Hoppala. Hop. Az önce olan şey diyordum işte. Yani lastik oraya girdiği zaman ön direksiyonun manevrasını kaybediyorsunuz bir anda. Oradan çıkarmaya çalıştığınız zaman da yine sıkıntı oluyor. Hop hop. Çok güzel yollar ya vallahi. Sakin ol bebeğim. Kaymana gerek yok. Arkaya toz kaldırıyor muyum? Yok, kaldırmıyorum. Abi bu yolları var ya, müziğini takacaksın böyle güzel bir müzik. Sevdiğin böyle slow bir müziği yavaş yavaş gideceksin ya.
Sanki burayı hatırlıyorum ama hatırlamıyor da olabilirim. Her yer birbirine benziyor abi. Ve aynen. Burası ilk girdiğimiz yer. Böyle de yollar birbiriyle bağlantılı. Aynen. Geldiğimiz yere geri döndük. Böyle beraber ufak bir gezinti yapmış olduk. Umarım keyif almışsınızdır. Hadi videoyu başladığımız yerde bitirelim. Videoyu burada başlamıştık. Burada bitirelim. İzlediğiniz için sağ olun. Kanala verdiğiniz tepkiler acayip hoşuma gidiyor. Yani çok sağ olun desteklediğiniz için beni. Kendinize iyi bakın. İnşallah sevmişsinizdir. Güzel bir Hacettepe turu yaptık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.